Kadınların Tarihi serimizin üçüncüsüyle karşınızdayız. Bugün Georges Duby ve MichellePerrot'un derlediği o önemli serinin Rönesans ve Aydınlanma Çağı Paradoksları cildine yakından bakıyoruz sizinle.
Evet.
Gerçekten de büyük değişimlerin yaşandığı ama kadınlar açısından bakınca şaşırtıcı çelişkilerle dolu bir dönem bu.
Kesinlikle öyle. Kaynaklarımız gösteriyor ki bu dönem adeta bir kadın sorunu etrafında dönüyor, hatta bir cinsiyetler savaşı algısı bile var.
Yani bir savaş hali gibi mi?
Evet, yani bir yandan kadınlar yüceltiliyor, göklere çıkarılıyor, diğer yandan inanılmaz bir şekilde yeriliyorlar, özgürlük alanları sanki hani biraz genişler gibi oluyor ama hemen ardından yeni kısıtlamalar geliyor, başka kapılar yüzlerine kapanıyor.
Anlıyorum.
İşte bu karmaşık, paradoksal tabloyu biraz daha netleştirelim istiyoruz bugün.
Harika. İlk olarak belki çalışma hayatına bakabiliriz. Kaynaklar diyor ki kadınlar aile işlerinde, işte fırınlarda, pazarlarda mesela balıkçı ya da kasap eşleri olarak bayağı aktifler aslında.
Hı hı, evet.
Ama iş kendi adlarına bir dükkan açmaya, ticaret yapmaya gelince özellikle Oxford gibi bazı yerlerde ciddi engeller var.
Evet, o hak genelde ya erkeklere ait ya da işte onların dul eşlerine tanınmış gibi.
İşte bu, yani hem işin içinde olmak hem de tam olarak bağımsız olamamak. Sanırım dönemin ilk büyük çelişkisi bu, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ve en yaygın işlerden biri de hizmetçilik tabii. Ama orada bile kendi içinde bir düzen, bir hiyerarşi var. Beklentiler de zamanla değişiyor.
Nasıl değişiyor mesela?
Şöyle, mesela 18. yüzyıla doğru okuryazarlık gibi nitelikler daha bir önem kazanmaya başlıyor hizmetçiler için. Ama tabii dul veya hiç evlenmemiş kadınların durumu hep daha zor.
Neden? Ücretler mi düşük?
Evet, ücretler o kadar düşük ki tek başına ayakta kalmaları neredeyse imkansızlaşıyor. Hani Mary Wollstonecraft da dikkat çekmişti ya buna.
Evet, evet.
Bu kadınlara kalan seçenekler ne? İşte mürebbiyelik ya da yazarlık gibi hem çok kısıtlı hem de genelde geçimi sağlamaya yetmeyen işler. Bu ekonomik yapının kadınları nasıl sıkıştırdığının çok bariz bir göstergesi aslında.
Anladım. Peki bu ekonomik darboğaz bir yanda dururken, zihin dünyaları yani eğitim konusunda durum nasıldı? Orada da benzer ikilemler var mıydı? Mesela bir yandan kadın eğitimi için çalışan dini kurumlar olduğunu okuyoruz.
Var, evet. Mary Ward gibi, Jeanne de Lestonnac gibi isimlerin kurduğu okullar var. Ya da işte Filles de la Charité, Hayrat Kızları gibi yoksul kızları eğiten tarikatlar. Bunlar önemli adımlar tabii. Ama öte yandan eğitimin içeriği, yani ne öğretilmesi gerektiği konusunda büyük bir tartışma var.
Claude Fleury gibi düşünürler diyor ki kadın eğitimi daha çok ev idaresiyle, pratik şeylerle sınırlı kalmalı.
Hı hı.
Fenelon gibi biraz daha hani esnek gibi görünenler bile aslında kontrolü elden bırakmıyor. Eğitimin temel amacı ya iyi bir eş yetiştirmek ya da iyi bir rahibe.
Yani yine belirli roller içine sıkıştırılıyorlar.
Aynen öyle. Hatta aydınlanmanın önemli ismi Rousseau bile kadınların eğitiminin erkeklerinden farklı olması gerektiğini savunuyor. İşte tüm bu fikirler arasında François Poulain de la Barre'ın ta 1670'lerde söylediği o söz.
Zihnin cinsiyeti yoktur.
Evet, işte o söz gerçekten çok radikal ve dönemine göre inanılmaz önemli bir çıkış noktası oluyor.
Çok çarpıcı gerçekten. Peki hocam, kadınların genel algısı nasıldı toplumda? Yani sanattaki, edebiyattaki imgeleriyle gerçek hayatlar arasında nasıl bir uçurum vardı? Kaynaklar bu konuda neler anlatıyor?
Orası da tam bir paradoks alanı dediğim gibi. Sanata bakıyorsunuz, kadın bir anda Havva gibi günahın kaynağı oluveriyor.
Evet.
Sonra bir bakıyorsunuz Meryem gibi kutsal, uhrevi bir figür. Ya da doğa, natura alegorilerinde mesela o Martin Heemskerk'in bir gravürü vardır. Orada hem hayat veren, besleyen bir ana figürü hem de aynı zamanda dizginlenmesi gereken vahşi, kontrolsüz bir güç olarak resmediliyor. İkisi bir arada.
İnanılmaz bir ikilik. Peki ya güzellik algısı? O da çok konuşulur ya.
O da ayrı bir konu. Güzellik algısı inanılmaz detaylı tarif ediliyor. Firenzuola'nın o meşhur 33 maddelik kusursuzluk listesini düşünün.
33 madde mi?
Evet. Ve kozmetik kullanımı. Caterina Sforza'nın tarif defterlerinden anlıyoruz ki her gelir grubunda çok yaygın. Ama aynı zamanda ahlakçılar tarafından da sürekli şeytani baştan çıkarma aracı diye yerden yere vuruluyor.
Hem kullanılıyor hem eleştiriliyor yani.
Tabii, tam bir çelişki.
Ve tabii bir yanda İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth gibi, yani devleti yöneten inanılmaz güçlü kadın figürleri var.
Evet, var.
Diğer yanda ise aynı dönemlerde kadınlar kitlesel olarak cadılıkla suçlanıyor, yakılıyor. Bu nasıl bir arada olabilir, aklım almıyor.
Bu belki de dönemin en karanlık, en korkunç paradoksu. Özellikle o 1486 tarihli Malleus Maleficarum, yani cadıların çekici diye çevirebileceğimiz metin.
Evet, o meşhur kitap.
O metin ve benzerleri cadılığı neredeyse kadın doğasının hani kaçınılmaz bir parçasıymış gibi sunuyor. Kadınları daha zayıf, daha kolay kandırılabilir, şeytanla işbirliğine daha yatkın görüyor.
Korkunç bir suçlama.
Ve bu da yüz binlerce kadının yargılanıp öldürüldüğü o korkunç cadı avlarına adeta meşru bir zemin hazırlıyor. Düşünün, bir yanda zirvede bir kraliçe devlet yönetiyor, diğer yanda en sıradan, en savunmasız kadınlar şeytanla işbirliği yaptığına dair köklü bir inanç ve korkuyla yok ediliyor. Bu, kadınlara yönelik o derin korkuyu ve onları kontrol etme arzusunu çok net gösteriyor aslında.
Anlıyorum.
Peki, son olarak bir başka büyük dönüşüm alanı olarak fahişelik meselesine değinelim. Kaynaklar diyor ki, Orta Çağ'da belli kuralları olan, hatta vergi alınan genelevler varken bu dönemde işler değişiyor. Neden böyle bir değişim oluyor?
Evet, bu da çok ilginç bir paradoks. Fahişelik bir yandan belki de daha görünür hale gelirken, yaygınlaşırken, diğer yandan yasa dışı ilan ediliyor ve genelevler kapatılıyor.
Neden peki? Sadece dini baskı mı?
Hayır, sebepler sadece artan dindarlık değil. Aynı zamanda sosyal kontrol isteği çok güçlü. Kadın cinselliğinden duyulan o genel korku var, bir de toplumsal düzeni, hiyerarşiyi koruma kaygısı.
Nasıl bir kaygı bu?
Mesela fahişelerin giyim kuşamlarıyla namuslu kadınları taklit etmelerinden, sınırların belirsizleşmesinden duyulan bir endişe var. Tabii frengi gibi hastalıkların yayılması da bir etken. Ama asıl mesele daha derinlerde yatıyor gibi görünüyor.
Peki genel evler kapanınca ne oluyor? Fahişelik bitiyor mu?
Hayır, bitmiyor tabii ki. Sadece şekil değiştiriyor. Daha gizli kapaklı, genellikle kadınların kendi aralarında yönettiği bir işe dönüşüyor. Hatta paradoksal olarak bu durum bazı sosyete fahişeleri diyebileceğimiz kesim için daha fazla bağımsızlık anlamına bile gelebiliyor zamanla.
Anlıyorum. Yani özetlemek gerekirse Rönesans ve Aydınlanma dönemi kadınlar için gerçekten de adeta zıtlıklar çağı olmuş. Çok karmaşık bir tablo.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Bir alanda küçük bir ilerleme gibi görünen bir şey varsa hemen başka bir alanda yeni bir kısıtlama, yeni bir engel ortaya çıkmış. Çalışma hayatı, eğitim, toplumsal algı, sanat, hatta cinsellik. Nereye baksak bu ikilemleri, bu paradoksları görüyoruz.
Aynen öyle. Ve şunu unutmamak lazım. Bu dönemde oluşan fikirler, korkular, kalıplar, tartışmalar, bunlar sonraki yüzyıllarda da kadınların toplumdaki yerini şekillendirmeye devam etti. Yani etkileri bugüne kadar uzanıyor.
Kesinlikle.
Belki de üzerinde durup düşünmemiz gereken asıl şey şu. Bu tarihsel çelişkiler, bu paradokslar bizim bugünkü toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelelerimizin ve hala süregelen tartışmalarımızın kökenleri hakkında bize ne fısıldıyor acaba? Yani geçmişin bu karmaşık, çelişkili mirasıyla bugün nasıl bir ilişki kuruyoruz, nasıl yüzleşiyoruz? Bu soruları belki de dinleyicilerimize bırakabiliriz.
Çok doğru bir nokta. Üzerine düşünmeye değer sorular gerçekten. Bu derinlemesine inceleme için çok teşekkürler. Kadınların Tarihi serimiz devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.